Merhaba arkadaşlar, kanalımıza geldin.
Hoş bulduk Yekta. Bugün elimizde ne var?
Dergi.
Ne dergisi?
Hem de şekiller.
Şekiller var içerisinde.
Evet.
Dergiyi görebilir miyiz?
Evet. Da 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 da.
Oo, Meraklı Minik dergisi. Evet. Her ay bize kim getiriyor bunu Yekta?
Kargo.
Kargo getiriyor. Evet, aboneliğimiz var. Her ay kapımıza kadar geliyor. Peki bugün yanında kocaman bir şey var bu derginin. Ne acaba?
Etkinlik olabilir mi? Ev. Ev var.
Evet, ne göndermişler?
Kocaman bir ev.
Kocaman bir ev çıktı Yekta.
Hem evet.
Yapalım mı onu?
Ama nasıl yapılıyor? Kitabı yok.
Ha, kitapçı yok mu? Acaba derginin içinde var mıdır?
Evet.
Derginin içini açalım mı o zaman?
Evet. Nasıl açılıyordu bu dergi?
Hemen annemiz yardıma geldi.
Anne hiç ses çıkarmayacağım.
Evet. Evet, içinde neler var Yekta? Bir göster bakalım derginin.
Bak. Neler var? Çok şey var. Bak.
Oo, bunlar eşleştirme kartı galiba değil mi Yekta? Ben bunu biliyorum. Hangi şekiller birleşince neyi oluşturuyor? Değil mi? Eşleştirme. Mesela buradaki parçalar birleşince ne olmuş?
Gemi.
Gemi olmuş. Buradaki parçalar birleşince ne olmuş?
Kalp.
Evet, bunları tek tek ayıracağız. Başka nelerimiz var? Araçlarımız var. Çok güzel. Oo Yekta bak, burada senin sevdiğin bir şey var.
Roket.
Roket.
Roket bundan yapılmış.
Evet.
Araba da bundan.
Evet, hangi şekiller içerdiğini gösteriyor değil mi?
İtfaiye de buradan.
Evet, bak hangi şekiller var? O şekiller birleşince ne oluyor? Bunların hepsini tek tek ayıracağız.
Yapacağız.
Evet, ve yapacağız. Başka nelerimiz var peki Yekta?
Şu an ben var mı diye bakıyorum.
Ha, sen kitapçık var mı diye bakıyorsun. Tamam.
Hı.
Burada da neyimiz var? Çıkan eşleştirme kartlarımızı bozulmadan saklayabilmemiz için, koruyabilmemiz için bir tane kutumuz var. Yekta, daha altta başka oyunlar da var sanki şuralarda. Mesela tombala diyor Yekta.
Baba.
Renkli şekiller tombalası. Çok güzel. Bir sürü şeklimiz var burada.
Bak robot yapmışlar baba.
Neyden robot yapmışlar?
Çok güzel.
Ekmek, havuç, marul. Evet. Bir sürü şekiller kartımız var.
Bak.
Bakalım.
Bakalım.
Bak ne yapmışlar.
Bunları da tek tek ayıklayacağız. Evet Yekta'cığım, senin de fotoğrafını gönderelim bir gün oraya. Evet. Şekillerimiz devam ediyor.
Bak burada yazıyor nasıl yapıldığını.
Yekta, burada senin sevdiğin bir şey var. Etkinlik kitapçığı.
Ekmek.
Şekillerle etkinlik kitapçığı. Evet. Başka sevdiğimiz bir şeyler. Bunlar ne? Çıkartmalar, yapıştırmalar. Süper. Evet.
Bak burada ne diyor?
Yekta hala bitmedi. Hala bir şeyler geliyor. Ve bir tane de
Sence bu ne?
güzel bir resmimiz var.
Nasıl?
Vasily Kandinsky, kareler ve eş merkezli daireler resmimiz var. Çok güzel. Bunu da odamıza asabiliriz. Evet. Neler var orada Yekta'cığım? Oyunları anlatıyordu galiba, değil mi? Oyunları nasıl oynadığımızı gösteriyor. Var mı peki evi nasıl yapacağımızın kitapçığı var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Baktın mı güzelce?
Güzelce baktım. Ama yok.
O zaman evi beraberce yapalım mı?
Ama yazıyor ne nasıl yapıldığını. Nasıl yapıldığını yazıyor. Nasıl yapıldığı yazıyor. Burada.
Evet. Evet Yekta'cığım. Şimdi evimizi nasıl yapıyoruz? Bu bir çanta gibi sanki, böyle bir kutu gibi. Merhaba Yekta.
Evet, öyle yapıyorum.
Dur. Şimdi bunu böyle katlıyoruz. Demek ki bunu yaparken anne babalardan yardım alabiliriz, değil mi? Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle bunu yapıyoruz.
Çatımız burada.
Dur bakalım.
Çatımız burada.
Bir saniye babacığım. Önce altını yapalım evin. Evet. Evin altı hazır. Burada tutma yerlerini açıyoruz Yekta'cığım. Evet. Bak. Burada da var.
Burada da var değil mi?
Evet, bir tane ince bir şey var. Aynen, onu da çıkartıyoruz. Bunun küçüğünü yapmıştık geçen gün, hatırlıyor musun Yekta?
Evet.
Bunu böyle kıvırıyoruz. Bunu da böyle kıvırıyoruz. Bak şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz ve hop.
Çanta gibi oluyor.
Evet. Hem ev hem de saklama kutusu gibi.
Çanta.
Çok güzel değil mi Yekta?
Evet, çok güzel.
Dergilerimizi bunun içine koyabilir miyiz? Sığar mı dergimiz bakalım? Evet, tam dergilerimizin sığacağı kadar. Burada dergilerimizi koyabiliriz istersek. İstersek başka oyuncaklar da koyabiliriz.
Bak mesela şöyle yapabiliriz. Bak.
Açalım bir deneyelim mi dergimizi, koyalım mı?
Açalım deneyelim.
Aa, oldu.
Ne kadar güzel. Dergilerimizi saklamak için güzel bir saklama kutumuz oldu. Biz zaten dergilerimizi güzelce saklıyoruz değil mi?
Evet.
Kendi dolabımıza.
Bu arada buraya saklayacağım artık.
Evet. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.